Dokuzuncu günden merhaba. üç çarpı yedi kez bu hareketi de yirmi bir kez olmak üzere tekrarla.
Nefes alıyorum. Nefes verirken bacaklarımı yukarıya doğru kaldıracağım fakat obliklerim, karnımı sıkıştırıyorum. Oblik kaslarımın, yan kaslarımın yardımıyla bacakları yükselteceğim. Gelişi güzel değil. Nefes aldım ve ayaklarım, ayak parmaklarım birbiriyle aynı hizasından ayrılmasın. Yukarıda kalıyorsa kalça kemiğini indir aşağıya doğru. Nefes al, ver.